Merhaba, ben Serhat ERKMEN. 2025 LGS'ye Hazırlanıyoruz serisi 19. video ile karşınızdayım. LGS ilk ara tatil çalışma düzeni nasıl olmalıdır? Çeyreklik föylerden ve internet videolarından faydalanarak 8. sınıf son çeyrek derslerine alıştırmalar yapılmalıdır. Ana ve geliştirici kaynaklarımızdan her gün en az 60, en fazla 100 adet soru çözmeye devam edilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilk çeyrek soruları bu dönemde çözülmelidir. Dershanenin bütün denemelerine katılmamız gerekiyor. Yine bu denemelerin hepsini aynı gün analiz etmeliyiz. Hafta içi her sabah kahvaltıdan önce paragraf sorusu çözülmeli, hafta sonu dilediğiniz saatte çözmelisiniz. Okul veya dershane kamplarına bu dönemde katılabilirsiniz. Bu serimizin 4. videosunda bahsettiğimiz kısıtlamalara bu dönemde de uymalıyız. İki çocuğum nitelikli liselerden mezun oldular. Şimdi üçüncü çocuğum ile 2025 LGS'ye hazırlanıyoruz. Tecrübelerimizden faydalanacağınız umuduyla hoşça kalın.